Doktor Abdulhamit Turgut, Şanlıurfa İl Müftü Yardımcısı. Ee, Ramazan ayının içerisindeyiz. Yani ortalarına geldik. Ee, mağfiret dönemine e, girdik elhamdülillah. Ee, fitre tabi e, Ramazan'a has e, bir ibadettir, bir infaktır. Ee, sadece Ramazan ayında, yani yılda bir defa verilen bir e, infaktır, bir hayırdır. Ee, bütün mezheplerde vaciptir. Yani e, bunun e, küçüğü, büyüğü yok. Bayram gecesi, bayram akşamı, güneş batmadan önce doğan, Ramazan ayına yetişen, yani Ramazan'ın herhangi bir e, bölümüne, hatta bir e, saniyesine dahil yetişen kişiye e, Rabbimiz Celle Celaluhu e, yılda bir e, fitre sadakasını e, farz, vacip kılmıştır. E, fitre sadakası e, sabah akşam bir fakiri, bir yoksulu doyuracak şekilde e, bu buğday, e, üzüm, hurma bir sayın verilmesi gerekir. Say e, şu anki ölçüyle e, iki kilo e, dokuz yüz on yedi gram, yani üç kiloya yakın buğday, hurma, üzüm, e, bu şeylerden verilebilir. Bunların yerine ki şu an e, bütün Müslüman kardeşlerimiz bunun değerini vermektedirler. Yani bunların değeri de Din İşleri Yüksek Kurulu, Diyanet İşleri'ne bağlı e, fetva kurumudur. Bu sene asgari şeyini, e, miktarını yüz seksen T L olarak belirlemişlerdir. Yani bazı kardeşlerimiz bunu da yanlış anlıyor. Yani işte yüz seksen lira ise yüz seksen lirayı vermem lazım. Yüksek, yüz seksen lira verilecek, verilecek kişi başı, ama durumu iyi olan, durumu iyi olan kardeşlerimiz bundan fazlasını da verebilirler. Yani iki yüz de verebilir, üç yüz de verebilir kişi başı, beş yüze de çıkartabilir. Ama asgari en azı yüz seksen lira. Ee, sabah akşam bir fakiri doyuracak şekilde e, kişi başı yüz seksen lirayı e, vermek zorundadır, vaciptir. E, bazı mezheplerde farklılık, e, farklılık olmasına rağmen ama e, bayram sabahı bayram namazına kadar da fitre verilebilir. Bayramın şey Ramazan'ın başından bayramın Ramazan ayının başlamasıyla birlikte verilebilir. Bayram günü sabah namazına kadar, sabah bayram namazına kadar fitre sadakası verilebilir. Kimlere verilir?
E, zekat kimlere veriliyorsa fitre sadakası da onlara verilir. Yani işte durumu iyi olanlara verilmez, anne babaya verilmez. Ee, diğer bütün zekatın verildiği kişilere fitre sadakası da verilmektedir. Fidye e, çok aşırı yaşlı olan veyahut e, yani iyileşmesi, iyileşme umudu olmayan hastalar fidye vermekle mükelleftirler. Örneğin bir hasta kardeşimiz var, hastadır. Doktorlar işte bu ay Ramazan ayında oruç tut, tutamazsınız diyorlar kendisine. Ama daha sonra şifa bulma umudu varsa bu kardeşlerimiz fidye vermezler. Fidye vermemelidirler. Çünkü daha sonra bunların iyileşme durumları olduğu için bunlar daha sonra tutmadıkları günleri tutmak zorundadırlar. Ama çok yaşlıdır veya öyle bir hastalıktır ama bu hastalıktan şifa imkanı Allahu alem ama bulunmamaktadır. Bu durumda olan kardeşlerimiz her bir gün için, her bir gün için bu ay, bu sene Ramazan ayı yirmi dokuz gündür. yirmi dokuz fidye vermekle mükelleftirler. E, fidyede e, fitre sadakası gibi o da yani bir fakiri, bir yoksulu sabah akşam doyurmak ve ya onu ya da onun değeri olan yüz seksen T L'yi, bu senenin fitre sadakası yüz seksen lira olduğu için fidyeyi de yüz seksen lira olarak belirleyip yirmi dokuz gün ne kadar tutarsa bunları tekrar e, fakirlere, yani zekatın verildiği kişiler sekiz sınıf var. Kur'an-ı Kerim'de de bunlar belirlenmiştir. Bunlara fidyesini verebilir.
Hocam e, kimler mesela diyelim ki ekonomik olarak fidye vermeye gücü yetmeyen insanlar ne yapmalı?
Ekonomik olarak fidye verme imkanı olmayan kardeşlerimiz beklerler. İmkanları olduğu zaman fidyeyi verirler. Hiç imkanları olmadı ve vefat ettiler. Bunlara herhangi bir şey gerekmez.
Hocam
Zekat normal nisap miktarına sahip olan, nisap miktarı dediğimiz seksen nokta on sekiz gram altın ve bunun değeri para, mala sahip olan Müslüman baliğ kişilere zekat farzdır.
Ee, zekat genellikle Ramazan ayı içerisinde veriliyor. Yani ver, Ramazan ayında vermek şart değildir ama e, genellikle Müslüman kardeşlerimiz ne yapıyorlar? Zekatlarını Ramazan ayına denk getiriyorlar. Tabi Ramazan ayında malumunuz e, her bir sevap, her bir hayır, her bir infak e, bine bedeldir, yedi yüze bine bedeldir. Bundan dolayı kardeşlerimiz, Müslüman zengin olan kardeşlerimiz bu ayı tercih ediyorlar. Güzel bir adettir. Yani bu, bu güzel bir davranıştır. Bunu devam etmelerini istiyoruz. Çünkü Ramazan ayında muhtaçlar daha fazla yardıma, işte zekata, sadakaya muhtaçtırlar. Onları sevindirmek daha uygun bir zaman dilimidir. Dolayısıyla nisab miktarına sahip olan kardeşlerimiz zekat vermekle mükelleftirler. Zekat, kısaca zekatı şöyle açıklayabiliriz. Zekat bir köprüdür. Kantaratül mal diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bir köprüdür. Nasıl bir köprü? Zenginle fakirler arasında o muhabbet, ilişkiyi düzenleyen bir köprüdür. Yani fakirlerin kalplerinden, gönüllerinden zenginlerin kinini, hasedini ne yapar? Atar. Bir de zekat kesinlikle minnet ederek verilmemelidir. Zekat, bu zekat verilen kardeşlerimizin bazılarının yanlış yaptığı durumlardır. Minnet ederek veriyor. Veyahut yanında çalışan, tabii ki yanında çalışan yoksul kişilere verilebilir ama yani onun yevmiyesinden veyahut ne bileyim tazminatından keserek vermemelidir. Çünkü zekat fakirlerin hakkıdır. Yani senin malında bu fakirlerin bir hakkıdır, onu vermek zorundasın. Allah Celle Celaluhu bunu ne yapmıştır? Sana farz kılmıştır. Hatta sadakada olduğu gibi e, sağ elin verdiğini sol elin bilmemesi lazım. Böyle e, işte toplum içerisinde işte bu benim zekatımdır, al kabul et gibi böyle e, herkesin görebileceği yerde değil de böyle gizlice gece yarısı e, gidip e, zekatı evine teslim ederek, hatta zenginlerin minnet duyması lazım. İşte benim o zekatımı aldı, Allah senden razı olsun. Malımın kirini e, aldın, malımı, malımı temizledin, e, berekete vesile oldun. E, zenginlerin fakirlere minnet duyması lazım. Zekat böyle bir e, farzdır, böyle bir ibadettir.
Bir de zekatla namaz arasında bazı kardeşlerimiz ben hani namaz kılıyorum ama zekat biraz zor geliyor onlara. Halbuki İslam'da zekat ile namaz arasında hiçbir fark yoktur. Yani namaz nasıl farz bir ibadet ise zekat da aynı şeydir. Zekatla namaz arasını ayıran Müslüman yanlış yaptığını bilmelidir ve bu şuurda olmalıdır. Zekat kimlere verilir? Zekat az önce bahsettiğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen yedi sınıf insana verilir. Yoksula, fakire, yolda kalana, Allah yolunda cihad edenlere, bunlara zekat verilir. Yani kardeşlerimize bu Ramazan mübarek ayı değerlendirmelerini, işte Kur'an-ı Kerim'le mukabelelere katılmaları, camilerde teravih namazlarına iştirak etmelerini talep ediyoruz. Çünkü bu Ramazan son Ramazanımız olabilir. Genci, yaşlısı, çocuğu hiç fark etmez. Yani bir sürü kardeşimiz vardı, geçen sene Ramazan ayında vardılar. Ama bugün yine olmak istiyorlardı. Yine bu Ramazan'da var olmak istiyorlardı ama maalesef ecelleri tamamlandı. Allah onlara da rahmet eylesin. Ve bu aya yetişemediler. Bu ayın bereketinden, hayrından, mağfiretinden mahrum kaldılar. Dolayısıyla bu son Ramazanımız, hatta son Ramazan günümüz olarak değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum ve bunu kardeşlerime de tavsiye ediyorum.